Ve kıyasıya bir mücadele bizi bekliyor.
Everyone, and welcome to Emirates Stadium.
Gerçekten de keyifli bir futbol maçı olacak. Londra'nın kuzeyine, Emirates'e ve Arsenal'a hoş geldiniz. Taraftarlar hep birazdan şarkılar söylüyor. Arsenal'ı desteklemek için harika... Eze! Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Eze bu koşullar için övgüyü hak ediyor. O olduğu sürece pas için her zaman bir seçenek var.
Kafa karıştıran bir pas. Bugün performansını özellikle merak ettiğin oyuncu kim?
Anthony Gordon son maçlarında beni gerçekten etkilemeyi başaran bir oyuncu. Harika bir özveriye sahip. Çok yönlü ve çalışkan bir kanat oyuncusu. Yine de en verimli olacağını düşündüğüm forvet arkası rolünde oynamasına izin verilip verilmeyeceğini çok merak ediyorum.
Buna katılmıyorum desem yalan olur. Bakıp göreceğiz. Ve şut geliyor. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Şer. Willock.
Şimdi tehlikelerin önüne geçmek için aşırı fiziksel müdahalelerde bulunmaya hazır olmaları gerekiyor.
Araya girdi. Güzel hamle. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan artık.
Şut geldi. Gol! Arsenal'ın golü.
Bitiriş tekniği şahane. Yerden oynamaya özen gösterdi.
The goal scorer for Arsenal after twenty minutes is number twenty, Madueke. Madueke. Madueke.
Arsenal öne geçiyor.
Yine de cebe atıp köşelerine çekilmeyi göze alamayacakları kadar küçük bir fark.
Gordon. Ödegaard. Yani bu da bir seçenek.
Şer. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı bir. Evet, skor bir sıfır. Harika bir pas. Offside tuzağından sıyrıldı.
İşini garantiye almayı tercih etti.
Ramsey. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Eze. Martin Ödegaard aldı topu.
Belli ki risk alacak havada değil.
Martin Ödegaard yapıyor ortasını.
Arsenal ilk devreyi bir sıfır önde bitirmekten mutlu olacağa benziyor. Bakalım ikinci yarıda neler yapacaklar.
Vuruyor. Çok güzel bir gol. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Ulaşılması mümkün olmayacak bir top.
The goal scorer for Arsenal
Ustaca vurdu.
Bence kaleci elinden bir şey gelmeyeceğini hemen anladı.
after forty minutes is number fourteen, Gyökeres. Gyökeres. Gyökeres.
Evet, fark iki oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için.
Büyük şans. Ve gol! Devre arasına yaklaşırken mükemmel bir zamanlama. Zamana da alana da sahip olduğu fırsatı değerlendirmeyi başardı.
Güzel hücumdu ama savunmanın da hatası büyük. Demesi kolay ama olacakları daha erken anlamaları gerekiyordu.
Goal! After forty-three minutes is number twenty-seven.
Karşılaşma gittikçe daha heyecan verici bir hal alıyor.
Aceleci davranmamaları ve disiplinlerini korumaları önemliydi. Bu oyun planı ekibe beraberlik golünü getirebilir.
There will be three minutes added time.
Muhtemelen bu yarının son fırsatı. Willock topu uzaklaştırmayı başarıyor. Christian Mosquera topu kazanma kaleyi deneyecek. Gordon ve aradan yolladı. Rakibini hızlıca geçti.
İşte şu! Top boşta. Tehlike bir şans daha. Topu ağlarla buluşturuyor. Gümbür gümbür dönüyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar.
Harika bir bitiriş.
The goal scorer, number forty-one.
Müthiş bir denge. İnanılmaz bir isabetlilik.
Mükemmel bitirdi. Direğin içine bu kadar yakın giden bir topta kalecinin müdahale edebilmesi imkansıza.
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz. Arsenal heyecanlı anlara tanık olan ilk yarının sonunda beraberlikle rahat bir nefes alıyor. İki tarafta oyunun hiçbir anında geri adım atmadı ve bizlere soluk soluğa bir mücadele izletti. Heyecan dolu bir ilk devre. Skorda durum iki iki. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Arsenal bugün benim için günün takımıydı. Yani skor pek öyle görünmüyor ama ilk kırk beş dakikadaki gibi oynarlarsa işlerin yoluna gireceğinden eminim.
Kurtulmayı başardı. Gyökeres ilerleyecek bir yol buldu.
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Taç atışı kullanılacak. Rice bitirmek istiyor. Sıra dışı bir müdahale.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Gyökeres. Gol! Arsenal'ın golü. Ve tekrar öne geçiyorlar. Kornerin hakkını verdi.
Evet, kafa toplarına koşarken kendini gizleyip hiç belli etmemeyi başarıyor.
The goal scorer for Arsenal after fifty-seven minutes is number fourteen, Gyökeres. Gyökeres. Gyökeres.
Arsenal artık önde. Sol kanada oynadı. Topu karşıladı. İçeri bir göz gezdirdi. Tekrar içeriye oynadılar. Yumruğuyla uzaklaştırıyor.
Ve topu kaptırdı. Deniyor. Top ağlarda. Durum eşit. Her şey bir anda oldu.
Verdikleri kararlı tepkinin anlamı golün analizinden çok daha önemli. Muhteşem bir gösteri.
Goal!
Açık daveti keyifle kabul ettiler.
After sixty-four minutes is number twenty-seven.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Substitution for Arsenal, number twenty, Madueke.
Arsenal hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Coming on the field is number seven, Bukayo Saka.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu.
The attendance for this match was sixty-one thousand fifty-two.
Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Muhteşem bir karşılaşma izliyoruz.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar. Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Substitutions taking place.
Riskli bir top oldu. Ramsdale uzaklaştırıyor. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. İlerlemenin yolunu buldu. Şutu gönderdi. Ve top boşta kalıyor.
Kararlılıkları için övgüyü kesinlikle hak ediyorlar. Ama artık başarılı bir girişimin zamanı geldi.
Top boşa çıkıyor. Eze. Hedefini bulamadı. Kaleye! Arsenal tekrar deneyebilir. İyi yolladı. Hala her şey olabilir. Bir fırsata, bir hataya bakar.
Çok ortada bir maç. İzlemesi çok keyifli. İki takım da korkak oynamıyor. Şu anda sahada yüksek enerjili bir futbol oynanıyor. Evet, taraflar beraberlikle yetinmek zorunda kalacak gibi görünüyor ama son bir şans için hala vakit var.
Four added minutes has been indicated.
Umut vadeden bir pozisyon. Pas geliyor. Geri yolladı. Eze. Eberechi Eze. Issa. Uzatma dakikalarına girdik. Hakem saatini kontrol etti ve düdüğünü çaldı. İnanılmaz bir maçtı. Başından sonuna kıran kırana geçti ve iki takımın oyuncuları da yeteneklerini sergilemiş oldu. Gyökeres maçın adamı ödülünü alıyor.
So there it is, everyone. It's
Like the flowers, my soul blooms in the light.
Light the waters, I'm drowning into you. Light a